Evet, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere tek tarafı güpürlü, kapaklı yastık kılıfı nasıl dikilir onu tarif edeceğim. Şu an elimizde genişliği 53 santim, uzunluğu ise hemen şöyle bir ölçelim. 1 metre 70 santim olan bir kumaşımız var. 53 santime 1 metre 70 santim. Kumaşın ilk önce yapmamız gereken bu kesili olan kısmını, dar tarafını bir defa şöyle bir defa daha katlayıp 1 santim genişliğinde dikiyoruz. Evet, burayı diktikten sonra yapmamız gereken kumaşın ön tarafını çevirmek. Ön tarafını çevirdikten sonra güpürün şu şekilde sağına, yani önüne ve arkasına bakıyoruz. Ön tarafı burası. Ön tarafı bize bakacak şekilde tam uç kısma bu şekilde bırakıyoruz. Fazlalık dışarı çıkarmadan sıfır olacak şekilde. Ve güpürün şu üst kısmından dikmeye başlayacağız. Bu şekilde güzelce ayarladık. Ve dikelim. Sonuna kadar dikeceğiz bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi güpürü diktik. Ardından yapmamız gereken işlem, burayı 70 santim ölçüyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi 70 santim ölçtük. Şuradaki fazlalık kumaşı bu şekilde katlıyoruz. Bakın güpür arada kalıyor bu şekilde. 70 santim katladık. Çünkü ölçüsü 50'ye 70 olacaktı. Eğer sizin yastığınız daha büyükse ona göre kumaş kesmeniz gerekiyor. Şimdi burası 70 santim. Gördüğünüz gibi bu kısım fazla kaldı. Bu kısmı da bu şekilde üstüne doğru çekerek bırakıyoruz. İki taraftan güzelce tutup ayarlayalım. Ardından yapmanız gereken tek işlem bir bu yanını sonuna kadar dikmek ve diğer tarafını sonuna kadar dikmek. Şimdi burayı dikelim. Bu tarafı diktikten sonra hemen karşılığına geçiyoruz. Bu tarafı da güzelce ayarladıktan sonra burayı da 50 santim genişliğinde ölçüyoruz ve dikmeye başlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kapaklı yastık kılıfımızı diktik. Şu şekilde bir tersine çevirip bakalım nasıl olmuş diye. Evet, kapaklı yastık kılıfımızı bir tarafı güpürlü olacak şekilde görmüş olduğunuz gibi tersine çevirdik. Açtığımızda iç kısımda kapağı oluyor bu şekilde. Ön tarafında da güpür oluyor. Yani yastığın bir tarafı görmüş olduğunuz gibi güpürlü oldu. Bunu daha geniş bir güpür de kullanabilirsiniz. Bu şekilde güzel, sade, beyaz bir güpür de kullanabilirsiniz.
Yani güpürlü yastık kılıfı dikmek bu kadar kolay. Sadece kapaklı dikmeden önce güpürünü dikiyorsunuz. Ardından kapağını yapıp yan taraflarını dikiyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.